Merhabalar. EYT kapsamında esnaf ve sanatkarların da sorunları çözülmeli. Videomun başlığı bu. Bunu diyen kim? Bununla ilgili nasıl bir adım atıldı? Buna bir bakalım. Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu yani TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi kapsamında esnaf ve sanatkarların sosyal güvenlik sorunlarının da çözülmesi gerektiğini belirtti. Yani burada esnaf ve sanatkarların sorunlarıyla ilgili Sayın Bendevi Palandöken'in Cumhurbaşkanı'na bir mektubu var. Bir durum izah etme olayı söz konusu. Şimdi TESK'ten yapılan yazılı açıklamaya göre Palandöken, EYT düzenlemesinde esnaf ve sanatkarların da yer alması için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bir mektup yazdı. Palandöken mektubunda bugüne kadar norm birliği sağlanamadığı için EYT'den esnaf ve sanatkarın yararlanamadığını, esnafın 9000 iş gününde emekli olduğunu aktardı. Şimdi burada Sayın Palandöken'e şu yönde tabii ki hak vermek mümkün. Ya 9000 iş günü bir esnaf için çok uzun bir süre, onu söyleyeyim. 25 yıl gibi inanılmaz bir süre bu. Tabii bu sürede işte yani o şirket hayatta kalıyor mu, kalmıyor mu, ne oluyor, ne bitiyor bilmiyoruz bunları. Ama 9000 iş günü gerçekten bakıldığı zaman esnaf ve sanatkarlar için ciddi anlamda uzun bir zaman, uzun bir prim günü, 9000 iş günü. Yani burada Sayın Palandöken'in bu ifadesinin ben çok faydalı ve doğru olduğunu düşünüyorum. SSK'ların 7200 iş gününde emekli olduğu için 5000 gün sigortalı olan vatandaş emekli oluyor. Yine aynı şekilde bayanlar yararlanıyor ama esnaf ve sanatkar olduğu zaman 9000 gün. Yani burada şundan da bahsediyor. Bağkurların bayansa 7200 günden emekli olma durumu söz konusu. Erkekse 9000 gün ama bakıldığı zaman esnaf ve sanatkarların çoğunun erkek olduğunu düşündüğünüzde Palandöken burada gene 9000 günün çokluğundan bahsediyor. Tabii ki 9000 gün ciddi anlamda yüksek bir gün sayısı. Aradaki prim gün sayısı önemli olduğunu söylüyor. Ayrım yapılmadan sosyal devlet ilkelerine göre aynı haktan esnaf da yararlanmalı. Yani işçiler 5000 prim günüyle emekli olurken esnaf ve sanatkarına 9000 gün değil de 5000 günden emekli olması gerektiğini savunuyor ve buna da anayasayı dayanak gösteriyor, eşitlik ilkesini. Onun için bakıldığı zaman hani normal SSK'lı olanlar 5000 günler emekli olurken esnaf ve sanatkarların 9000 günden emekli olmasının yanlış olduğunu söylüyor. EYT düzenlemesi kapsamında da bu farklılıkların ortadan kaldırılması gerekiyor. Şimdi EYT ile ilgili şunu da söylemek lazım. Şimdi 28 Aralık'ta evet Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklama çok ama çok önemliydi. Yani yaş şartı olacak mı olmayacak mı? Hatta hatırlarsanız o 28 Aralık'ın şöyle bir 10 gün 15 gün öncesine gidin. Vedat Bilgin açıklayacağını söylemişti Çalışma Bakanı. Sonra işverenlerin işte kıdem tazminatı yükünden dolayı aşırı bir baskısı, hemen onlara bir finansman kaynağı yaratılması ve bunun arkasına da bir yaşla ilgili bir algı operasyonu yapılması, ortaya bir yaş muhabbeti atılmasının arkasına şimdi çıktı ve Sayın Cumhurbaşkanı yaş şartının olmayacağını söyledi ve işe başka bir boyut getirdi. Yani o süreç 10 günlük 15 günlük süreç aslında her şeyi ortaya koyuyor. Yani Sayın Vedat Bilgin açıklayacakken artık yani 28 Aralık'ı değil de daha öncesinde Aralık'ın belki 12'sinde 13'ünde açıklayacakken daha sonra işverenlerin burada işte kıdem tazminatı bizi mahveder gibi çıkışlarıyla bu iş uzadı. Daha sonra bunun arkasına da hemen bir finansman kaynağı yaratıldı işverenlere. İşverenlere bu finansman kaynağı yaratıldıktan sonra inanılmaz derecede bir çözüm yoluna gidilmeye başlandı. Bu çözüm yolunda da işte iki tane oda işaret edilerek işte bunlar kadınlarda 48, erkeklerde 50 yaşı istediler. Ve bunun arkasına da işte günde, yani günde demeyelim, o olayın hemen arkasına bir 3 milyon tweet falan gibi bir korkunç bir rakamdan sonra da işte Cumhurbaşkanı o gün akşamında işte kurmaylarını topladı vesaire falan derken birkaç gün sonra da 28 Aralık günü de bu açıklamayı yaptı. Yaş şartının olmadığını söyledi. Bu arada laf gelmişken tekrar EYT'lilerin zaferini bir kez daha kutluyorum. Ve bu yaş şartının olmayacağı açıklandı. Tamam, güzel. Buraya kadar hiçbir sıkıntımız yok. Beklenen buydu, olması gereken buydu. Adı üstünde emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi. Yani bir yaş daha çıkaramazsınız. Mantık olarak olmaması lazım. Ancak şimdi bu açıklandı ama bunun arkasında bir şey yok. Yani şöyle bir şey yok. Şimdi staj mağdurlarla ilgili bir şey yok. Bu 2 milyon 250 bin kişi kim? Bununla ilgili bir şey yok. Daha da artacağını söylüyorlar. Daha sonra Çalışma Bakanı çıktı dedi ki askerlik borçlanması da dahil olmak üzere hiçbir borçlanma primi geriye sigortalılık başlangıç tarihini geriye çekmez dedi. Bununla ilgili hala onun arkasına bir açıklama Çalışma Bakanı'ndan gelmedi. Yanlış mı yaptı bu açıklamayı yoksa bununla ilgili bir çalışmaları mı var? Kimse bilmiyor. Bağkur tarafında işte prim eşitleme diye aylar önce bir açıklama yapmıştı. Ekim ayı olması, Eylül ya da Ekim ayı olması lazım. O prim eşitlemeyi iki taraf çok farklı yorumladı. Bir taraf dedi ki SSK'lısın, tamam sen işte 5000 gün ödedin, diğeri 12.000 gün ödedi. Ya nasıl bu ikisinin emekli maaşı aynı olabilir mi? Gibi yorumlandı. Diğer tarafta da Bağkur'la SSK'nın hani primlerinin birleştirilmesi ya da birleştirilmese bile çok yakın olacağı söylendi. Şimdi bir tarafta öyle yorumladı. Şimdi baktığınız zaman ama tabii bu prim eşitlemenin açıklamasının arkası geldi mi? Yok. Bununla ilgili bir çalışma var mı? Bilmiyoruz. Onun için bu çalışmaların hepsi meclise geldiği zaman belli olacak. İkincisi bu ihya olayı var. İhya olayında ise bir gelişme var mı? Çünkü insanların primleri silindi, Bağkurların vesaire falan. Bu insanlar o primleri tekrar satın alabilecek mi? Bilmiyoruz. Yani birçok soru işareti var. İşte bugün de Sayın Palandöken'in açıklamaları var. Şimdi burada esnaf ve sanatkarlar için bir ayrıcalık istiyor. Bir mektup yazmış. Cumhurbaşkanı'na ulaşmış bir şekilde. Tabii bunlar ne olacak? Yani kafada soru işaretleri var. Şimdi kısmi emekliliği soran birçok insan var. Birçok durum söz konusu. Kısmi emeklilik olduğu gibi mi devam edecek ya da daha farklı mı? Çünkü kısmi emeklilikte bir yaş var. Yani o ne olacak? Bununla ilgili akla takılan birçok soru var. Bu soruların bakalım bir cevabı olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Şimdi norm ve standart birliğinin sağlanması için emeklilik şartlarının eşitlenmesi gerektiğini savunan Palandöken 2000 yılından önce oda sicil ve vergi kaydı olduğu halde bağkur kaydı olmayan esnafa bu sürelerinden faydalanma imkanı verilmeli ve son olarak da Cumhurbaşkanımız ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den EYT'li esnafımızın mağduriyetinin çözülmesiyle ilgili açıklama bekliyoruz ifadeleri kullanıldı Palandöken tarafından.